Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich freue mich, dass ihr hier seid. Wenn euch meine Videos gefallen, abonniert bitte meinen Kanal. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Almanca böyle kısa bir giriş yapmak istedim. Bugünkü konumuz Almanca evin bölümleri. Derse geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olun. Haydi başlayalım. Çok keyifli bir video bizi bekliyor. Lütfen siz de benimle birlikte tekrar edin. Çünkü bu video telaffuzunuzu geliştirecek videolardan bir tanesi. Das Haus. Das Haus. Ev. Das Wohnzimmer. Das Wohnzimmer. Oturma odası. Die Küche. Die Küche. Mutfak. Das Badezimmer. Das Badezimmer. Banyo. Das Schlafzimmer. Das Schlafzimmer. Yatak odası. Das Esszimmer. Das Esszimmer. Yemek odası. Das Kinderzimmer. Das Kinderzimmer. Çocuk odası. Das Gästezimmer. Das Gästezimmer. Misafir odası. Der Keller. Der Keller. Bodrum. Der Dachboden. Der Dachboden. Çatı katı. Der Flur. Der Flur. Koridor, antre. Der Balkon. Der Balkon. Balkon. Die Terrasse. Die Terrasse. Teras. Der Garten. Der Garten. Bahçe. Das Arbeitszimmer. Das Arbeitszimmer. Çalışma odası. Das Spielzimmer. Das Spielzimmer. Oyun odası. Das Fitnessraum. Das Fitnessraum. Spor odası. Die Garage. Die Garage. Garaj. Das Dach. Das Dach. Çatı. Der Waschraum. Der Waschraum. Çamaşır odası. Der Vorratsraum. Der Vorratsraum. Kiler. Die Wohnung. Die Wohnung. Daire. Das Gebäude. Das Gebäude. Bina. Das Reihenhaus. Das Reihenhaus. Sıra ev, bitişik evlerden bahsediyorum burada. Das Zimmer. Oda.
Das Zimmer. Der Raum, oda. Der Raum, oda. Das Mehrfamilienhaus. Das Mehrfamilienhaus. Apartman dairesi, yani pek çok ailenin yaşadığı yer. Das Einfamilienhaus. Das Einfamilienhaus. Müstakil ev. Der Heizungsraum. Der Heizungsraum. Kazan dairesi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Almanca evin bölümlerini öğrendik. Ayrıca daire, bina, apartman dairesi, müstakil ev gibi farklı sözcüklerin de ne demek olduğunu öğrenmiş olduk. Videoyu izlerken lütfen durdurup geriye alıp tekrar tekrar telaffuz olarak kelimeleri gerektiğinde beşer kere, hatta gerekiyorsa onar kere tekrarlayın ki ağzınız Almanca'daki kelimelerin dönmesine alışsın ve rahatlıkla ağzınızdan Almanca sözcükler çıkabilsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bis später. Tschüss.